Elazığ'daki çekimlerimize devam ediyoruz. Sıradaki firmamız gıda sektöründe Elazığ'da markalaşmış olan AKBULUT Kırmızı ve Beyaz Et Ürünleri. Firmanın günlük 2,5 ton civarı üretim kapasitesi bulunmaktadır. AKBULUT Kırmızı ve Beyaz Et Ürünlerine konuk olan ekiplerimiz Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Akbulut'tan çalışmalarını dinledi.
Evet, şu an karşımızda merkeze Elazığ'da bulunan AKBULUT Et Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Akbulut'la beraberiz. Programımıza hoş geldiniz Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? AKBULUT ne zaman kuruldu ve neler yapıyor?
Ben ismim Hasan AKBULUT.
Hı hı.
Elazığ'da doğdum. Elazığ'da büyüdüm. 1998 yılında babamın bir 20-25 metrekarelik bir kasap dükkanıyla işe başladık.
Hı hı.
Zaman içerisinde şartlar değişti. Artık bir seviyeden sonra baktık ki hazır satmakla iş olmuyor. Dedik ki kendi işimizi kuralım ve üretime başlayalım Elazığ'da. İş yerimizin yanında biraz daha büyük bir yer vardı. Orayı tuttuk. Orada başladık. Sonra bu ızgara köftedir, Adana kebaptır, sucuktur. Bunların üretimine merak sardım. Bunları ilk etapta böyle iş yerinde ufak tefek çaplı yaptık. Talep görünce şehir merkezinde 100 metrekare bir yer yaptık. O 100 metrekare yerde işte dedik ki burası bize yeterlidir. Biz burada bu şekilde devam ederiz diye düşündük. Ama 2-2,5 sene geçtikten sonra baktık ki yok, bu şekilde olmuyor.
Hı hı.
İşi büyütmemiz lazım. O şekilde Hayvan Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi'ne başvurduk. Burada bize bir arsa tahsis ettiler. Ondan sonra da bundan 2,5 yıl önce buranın temellerini attık.
Kaç metrekare alanda?
Şu anda açık alanımız 10.400 metrekare, kapalı alanımız 1500 metrekare. Çalışan sayımız 30 kişi, 30-32 kişi çalışıyor iş yerimizde.
Çok iyi bir rakam. Yıllık üretim hacminiz nedir Hasan Bey?
Günlük 2-2,5 ton civarı üretimimiz var, evet.
Çok iyi bir rakam.
Elazığ'ın çevre ilçelerine, çevre illerine pazarlamamız var.
Pazarlama ağınız.
Oralara pazarlıyoruz.
Hı hı.
Artı bizim çarşı içerisinde satış merkezimiz var. Orada ürettiğimiz ürünleri satıyoruz.
Kaç şubeniz var?
Bizim kendi tek şubemiz var. Fazla şube açmayı düşünmüyoruz. Et sektörü biraz daha hizmet sektörü olduğu için şubeyi arttırdığınız zaman hizmet düşüyor.
Evet.
O zaman da müşteri kaybına uğruyorsunuz. Ama Elazığ içerisindeki büyük marketlere, market zincirlerine falan et, sucuk, kavurma, ızgara köfte, Adana kebap gibi ürünlerimizin Pazarlamasını yapıyoruz yani.
Hasan Akbulut sektörde rakiplerinden farklarını şöyle ifade etti.
Her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzde de irili ufaklı firmalar var.
Evet.
Sizi bunlardan ayırt eden bariz özelliğiniz var mıdır?
Muhakkak. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Izgara köfte ve Adana kebap. Az önce de anlattım zaten. Biz onlar için özel kartonlar hazırladık. Bu kartonlara işte kişi geldiği zaman bizim satış merkezimizde Adana kebaptır, kuşbaşıdır. Bunları şişlere diziyoruz. O kartonlarımıza diziyoruz. Artı müşteri geldiği zaman mangal adına, piknik adına ne ararsa buluyor orada. Bizi ayıran özellik bu. Yani bu şekilde bir Adana kebap üretimi veya ızgara köfte üretimi veya ne bileyim piknikte hazırlanacak etleri, ızgaralık etleri bizim hazırladığımız şekilde veya bizim sosladığımız şekilde Elazığ'da yok diyebiliriz yani.
Firma kaliteli üretimlerini hijyenik ortamlarda tüketiciye sunmaktadır.
Hasan Bey, peki müşteriye nasıl ulaşıyorsunuz müşterinize ve belirli bir pazarlama ağınız var mıdır?
Şimdi pazarlama ağımız var. Zaten araçlarımız var Elazığ'da dağıtım yapan. Artı reklam sektöründe yerel televizyonlarda, yerel radyolarda reklamlarımız devamlı var. Reklamlarımızı kesinlikle ucuz et üzerine yapmıyoruz. Kalite üzerine yapıyoruz, temizlik üzerine yapıyoruz, hizmet üzerine yapıyoruz.
Firma bundan sonraki hedeflerinde çalışma alanlarını büyüterek Türkiye'nin her noktasına ulaşmayı amaçlıyor.
Peki sizi Hasan Bey ileride Türkiye ağı olarak görebilecek miyiz Akbulut et ürünlerini ve marka olarak sizi İstanbul'daki bir markette bulabilecek miyiz?
Vallahi zaten bizim yani hedefimiz o. Eğer hedefimiz küçük olsaydı sadece kasap olarak kalırdık. Olduğumuz yerde etimizi satar dururduk ama niyetimiz, amacımız, gayemiz o. Yani <clears throat> hem Elazığ içerisinde daha büyük yatırımlar yapmak et sektöründe. Yani başka bir sektörde yatırım yapmayı düşünmüyoruz. Ve ulusal olarak Türkiye'nin her tarafına dağılmak.
Hasan Akbulut programımız aracılığıyla devletten beklentilerini dile getirerek mesaj verdi.
Tabii bizim belediye başkanımıza iletmek isteyeceğimiz bir şey olamaz. Biz yatırımcıyız. Sayın Valimizin ben yanına gidemedim. Ama gerçekten yatırımcının yanında bir insan olduğunu biliyorum. En kısa zamanda da ziyaretine gideceğim. Çünkü birkaç yerde de bizden bahsetmiş Akbulut diye falan, çok temiz çalışıyorlar diye. Ama milletvekillerimize Bir tek şunu söylemek istiyorum. Yani Elazığ'ı tanıtsınlar. Bu Elazığ'ı tanıtma konusunda gerçekten zayıfız. Elazığ potansiyel bir yer. Doğuyu batıya bağlayan, terör olaylarının olmadığı sakin bir şehir.
Huzur kenti.
Huzur kenti. İnsanları cezbedecek, Elazığ'a yatırım yapmayı cezbedecek yollar aramalar lazım. Ve gerçekten bürokrasi bir konuda biraz yatırımcının önünde engel Elazığ'da. Bu konuda valimiz çok hassas gerçekten. Yani onun yanına gidip de sorunu çözülmeyen yatırımcımız yok. Biliyorum bunu. Bir tek valimizle de iş olmuyor. Yani buradaki bürokrasiyle uğraşan insanların yatırımcının önünü açmaları lazım. Elazığ insanı olarak, burada yaşayan insan olarak bürokrasiyle uğraşan insanların bu konuda insanların önünü açması gerekiyor.
Elazığ halkına da iletmek istediğiniz?
Halkımıza şunu söylemek istiyorum. Öncelikle Elazığ halkına gerçekten teşekkür ediyorum. Akbulut'un bu seviyeye gelmesinin sebebi Elazığ halkıdır. Çünkü Elazığ halkı gelip bizden alışveriş yapmasaydı, bize para kazandırmasaydı, biz de bu yatırımı yapacak cesareti kendimizde bulamazdık. Yani halkımızı arkamıza aldık. Gerçekten güvenlerini kazandık. Halkımız da bize gereken ilgiden çok çok fazlasını gösterdi. Bu konuda çok memnunuz. Tüm Elazığ halkına da teşekkür ediyoruz. Her zaman da gelip iş yerimizi istedikleri an denetleyebilirler. Bir denetmen gibi. Hiçbir problem yok. İstiyoruz yani gelsinler, görsünler burada Akbulut ne yapıyor, ne şartlarda üretim yapıyor. Yani bir tek kamera arkasından görmekle olmuyor. Yani insanlar kamerayla bir yeri tanıttığı zaman bir şeyi düzeltebiliyor, bilmem ne yapabiliyor ama siz çıplak gözle gelip gördüğünüz zaman oradaki her türlü yanlışı görüyorsunuz. Onun için halkımızın hepsini üretim tesislerimize davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler. Bizleri de bu seviyeye getirdikleri için halkımıza çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak Akbulut üretim tesislerinde veteriner hekim İdris Tahtakeser'den bilgiler aldık.
Şu anda Akbulut Et Üretim Tesisinde veteriner hekimimiz İdris Tahtakeser'le beraberiz. İdris Bey, şu anda buradaki üretimden bahseder misiniz? Neler yapılıyor?
Öncelikle hoş geldiniz. Akbulut kırmızı ve beyaz et ürünleri üretim tesisimizde şu anda bize özel olan kasap köftemizin imalatını görüyorsunuz. Burada özel harcımız makineye yerleştirilmiş bir şekilde alttan kesme makaslarıyla çıkıyor ve tabaklara dizilip streç film çekilerek üretime sunuluyor. Damak tadına uygun, Elazığ'a özel, bize has Özel bir kasap köftemiz.
Şimdi kasap köfte haricinde başka ürünlerimiz de var. Bunlardan bahseder misiniz?
Muhakkak şu anda bizim Akbulut sucuk üretimimiz var. Bu ısıl işlem görmüş fermente sucuk dediğimiz ürün. Ürünümüzün harcı yapılıyor. Daha sonra bağırsaklara dolumu yapılarak ısıl işlem gördükten sonra üretime sunuluyor. Onun haricinde yine Adana ve Adana üretimimiz de var paket olarak. Soslu pirzola, soslu kanat tavuk ürünlerimiz de mevcut yine. Bunlar Elazığ'a özel olarak üretim tesisimizde üretilip halkımızın beğenisine sunuluyor. Halkımız da her zaman için tesislerimizi gelip ziyaret edip hijyenimizi görmelerini tavsiye ediyoruz. Sürekli bizim kapımız açık. Gelip bizi denetleyebilirler. Bunu da buradan sizin aracılığınızla tüm halkımıza sunuyoruz.